Ve şimdi lanet olası bir öldürme makinesi olarak son buluyorsunuz. Dışarı çıkın ve herkesi öldürün ve mallarını çalın. Evriminizin amacı buydu. Gösterin bakalım ne olduğunuzu ahmaklar.
Var mı adam? Aha biri geldi.
Lan benim silah yok.
Teardrop operasyonu başlatıldı. Hedef, terminali bul ve hackle. Bağlantı kuruluyor. Fırlatıcı, bacaklar yüklendi.
Battlefield beş çıktı da ama o, o şey için iyi değil mi? Zaten otuza otuz oyun değil mi?
Sıfır beş değil ya.
Sürücüler yükleniyor.
Yok şey. Oyun, Battlefield oynuyorduk ya otuza otuz mu öyle bir şey değil mi?
Afallatan kol yüklendi.
He, şey hikayeli oyunlarının şeyini paylaşmışlar da çok güzel.
Hexstorm City'de çıkarılıyor.
Ee,
Sadece orada durup onları öldürüp boklarını yeme.
acaba onun var mı Battle Royale?
He,
Bet, bet, bet.
Takım arkadaşın bilgi haritanda işaretlendi.
buradalar.
Arkanda arkana geldi.
Hostile Hex extraction in Salty. You let it happen. You stop it, Dick Cheese.
Plakaları tükendi.
Keşke bir silah var ya. Tık tık var elimde. Yardım yardım.
Yaralı takım arkadaşı
Lan tık ha çok iyi. Thank you bro.
Ese está muerto, puto.
Takım arkadaşı başarıyla diriltti.
Tamam kurçuk pisliği dinle.
Bonus hedef etkinleştirildi.
Lanet olası grid seni kızartmak üzere.
Önceki hedefin müttefikini bul ve yok et. Tüm hedefler tamamlandı. Bonus ödül verildi.
Ah, korkarım ki grid aşırı yüklenme bölgesine yaklaşıyoruz. Heads up, Zeros! Combat D J event is on nearby. Small space, big problems, bigger rewards. Küçük Kiev'de düşman hex çıkarma tespit edildi. O lanet olası pislikler şifresini çözmeden önce hemen oraya git.
Teardrop operasyonu başlatıldı. Hedef, al. Hedefin yaklaşık konumu haritanda işaretlendi.
Düşman alt edildi.
Hedefin silah kolu koptu. Hedef
Düşman alt edildi.
zırh stoku tümüyle doldu. Hayati bulgular düzeliyor.
Adamlar görev yapıyordu. Öldürdüm adamları.
Hedef tamamlandı. Sıradaki hedefe ilerle. Teardrop operasyonu tamamlandı. Ödül verildi.
Yaralandı.
Bir daha bizim adam orada. Vurdu galiba. Abi düştü.
Hex'i çıkarıyor.
Loadout çağırdım.
Tahmin edebilir misiniz? Stork City.
Benim silahlarım iyi. İstersen gel al. Bir de şey var.
Birisi küçük Kiev'deki büyük kırmızı düğmeye bastı ve şu anda Hex'i çıkarıyor.
Ee, göz var.
Hadi hocam adam adam.
Tamam yüksek kafalı salatalıklar. Grid aşırı yüklenmesini durdurduk.
Şurada.
Ama heyecanlanmayın, muhtemelen yakında öleceksiniz. Hex Stork City'de çıkarılıyor. Sadece orada durup onları öldürüp boklarını yeme.
Ese está muerto.
Ha bunlar çoğu şey bota.
Ücretsiz özel ekipmanlar gökyüzünden geliyor. Doğru duydunuz.
Zırh stoku tümüyle doldu. Zırh stoku tümüyle doldu. Yeterli para var. Ekipman drone'u kullanılabilir.
Üstte çatıda çatıda.
Yaralı takım arkadaşı.
Ese está muerto. Hey.
Takım arkadaşı. Takım arkadaşı başarıyla öldürüldü.
Ha şey halattan, halattan çıkıyor, halattan çıkıyor, halattan çıkıyor. Adam var, adam oyuncu oyuncu halatta.
Hangi halat ya?
Bir de şurada.
Hayati bulgularımız.
Halattan yukarıda yukarı çıktı o. İpten yukarı çıktığını gördüm. İki saniye var, bakacağım. Ama halatın ucunda.
Aman tanrım. Grid aşırı yük uyarısı aldık. Güvenli alanınız daralıyor.
Enemy down. Cranial trauma.
Yanan bir şey mi kokuyor? Bacaklarınız olabilir. Küçülen ızgaradan uzak durun.
Kaçıyor adam.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Combat D J active. No personal space allowed.
Şu şu binaya neresi biliyor musun?
And try make your mama's proud of you for once.
Burada adam var.
Var mı geldi?
İyi oynuyorlar buradalar. İki kişi.
Yaralı takım arkadaşı
Oç! Lan kim vardı arkamda ya? Niye gelmedi?
Takım arkadaşı öldürüldü.
Arkada geldi.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Yukarıdan geldi. Gel.
Takım arkadaşı yeniden konuşlandı.
Tamam sizi siktiğimin korkakları. İzgara beklemede. Bu senin son gemin kar tanesi.
Yaralı takım arkadaşı tespit edildi.
Yeniden canlanmalar kapanıyor.
Takım arkadaşı öldürüldü.
Ya ölüm ya ölüm.
Alem yok ki.
Bana doğru geliyor.
Teardrop operasyonları başarısız.
Hepsi burada ya.
Takım arkadaşı yeniden konuşlandı.
Uyarı, bölge aşırı yüklenmesi an meselesi.
Dakikaları tükendi. Yardım başarılı. Zırh stoku tümüyle doldu.
Şebeke aşırı yüklenmesi Cher fucking Nobil diyebilmenizden daha hızlı başlıyor.
Hayati bulgular düzeliyor.
Dikkat! Düşman Source City'de ek çıkarma işlemini başlattı.
Benim burada, benim burada.
Aşırı yükleme ölümcül olabilir.
Mermi yokmuş ya. Bir tane silahımda mermi yok. Vurma ya, açma ya.
Dikkat. Aşırı yükleme ölümcül olabilir. Dikkat tehlike. Aşırı yükleme ölümcül olabilir. Takım arkadaşı yeniden konuşlandırıldı. Hayati bulgular düzeliyor.
Küreğini yavaşlat, omurgasız bok maymunu grid beklemede.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Hala yapabiliyorken bir nefes al.
Adam şey
Yeterli para var.
Dikkat!
şeyde markette markette.
Mal teslimatında indirim uyguladık.
A adam kaldırdı artık.
Düşmanın siber uzvu bulunduğun konumu açığa çıkardı. Zırh stoku tümüyle doldu.
Bak tam adam üstümde galiba bu. Senin yanında olabilir.
Yandalar.
Benim burada. Lan silahım yok ya, silahım yokmuş.
Arkadaşı tespit edildi.
Markette, market dibinde.
Takım arkadaşı öldürüldü. Düşmanın siber uzvu bulunduğun konumu açığa çıkardı.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Zıpla.
Lanet olası grid seni kızartmak üzere.
Takım arkadaşı tespit edildi. Takım arkadaşı öldürüldü.
Hey, that exit right there is money.
Elektrik şebekesinden uzak durun ya da iyi askerlerin vahşice öldüklerinde gittikleri o güzel sıcak yere merhaba deyin.
Takım arkadaşı yeniden konuşlandırıldı.
Güvenli bölge değişiyor. Kıçını kaldır da buradan git.
O geliyor. Arkadaşını kaldıracak. Aa, arkadaşı varmış orada.
Kaldırdı birini.
Düşmanın siber uzvu bulunduğu çıkar.
Burak adam geldi.
Aa, karşıya atlayak mı? Yok bence.
Şuraya gidiyoruz gel.
Hayati bulgular düzeliyor.
Gelin.
Düşmanın siber uzvu bulunduğun konumu açığa çıkardı.
Dikkat et, bu yumruk atmasına dur. O karşı sıkıyor, karşı sıkıyor.
Karşıda var.
İki kişi var, biri daha geldi, dikkat et. Lan aç aç.
Artık burası güvenli olmayan bölge. Harekete geç. Dua etmeye başla. Ya da lanet olası solucan yemeği ol.
Öleceğiz ya. Çok karmaşık bir yere düştük.
Ben en üstte boş, gelebiliyorsan gel, en üst boş. Aa, burada adam.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Galiba gelemem.
Lan ben
Ya ananı sikeyim.
gelen yok ya.
Ananı sikeyim ben senin. Şey zıplaması gibi ya.
Sistem kapatılıyor.
Oo Burak kaldırma var mı? Oo şurada var ha Burak.
Güvenli bölge patenli bir sarhoştan daha hızlı kayıyor. Metal kıçlarınızı hemen hareket ettirin.
Çabuk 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 kaçın.
Yeniden konuşlandırma başladı.
Adam.
Hedef kurtuldu. Teardrop operasyonu başarısız.
Lan! Lan! Zıpla! Hepsi kaçıyor, hepsi senin peşinde. Lan, nasıl nasıl?
Ya zıplasana.
Tamir ediliyor. Uyarı.
Ya hızlı koşma niye yok ya?
Sistem kapatılıyor. Takım arkadaşı
Başarı
Birbirine girdiler ama.
Takım arkadaşı öldürüldü.
nihai değildir. Başarısızlık
Ya bir takımdı zaten.
Yeterli para var.
ölümcül değildir. Önemli olan
Bir takım kalmış.
Ekipman drone'u kullanılabilir.
devam etme cesaretidir.
Silahlarımız gitti ya, orada kötü oldu.